Merhaba ye günler. Bölgede çok önemli gelişmeler oluyor. Artık alıştık belki ama gerçekten çok kritik. Suriye ağırlıklı ama sadece Suriye değil, Irak'ta da önemli gelişmeler var. Ve bu gelişmelerin hepsinin birleştiği nokta belki de IŞİD'in, Irak-Şam İslam Devleti'nin Irak ve Suriye'deki gücünü, devlet yapılanmalarını ortadan kaldırmaya yönelik ciddi operasyonlar yapılıyor. Bu operasyonların kimisinde ee, Irak devleti e, olduğunu görüyoruz. Kimisinde uluslararası koalisyon ama Irak devletinin operasyonlarına da uluslararası koalisyonu daha doğrusu Amerika Birleşik Devletleri'nin katkıları var. Suriye'deki olayın içerisinde tabii çok ciddi bir Kürt faktörü var, boyutu var. Bütün bunları e, konuşacağız Aydın Selcan ile. Bunları konuşurken tabii Türkiye'yi de konuşacağız. Aydın merhaba. Merhaba. Ee, sen diyordun ki Musul operasyonu için daha çok var. Bir yayınında evet. da söyledin. Evet. Ama anladığım kadarıyla bu fikrini revize etmek üzeresin. Çünkü Irak'ta ciddi bir şeyler oluyor. Evet. Ee, yani daha hızlanabileceğini düşünüyorum. Yine de Musul netice itibariyle hep söylediğim üzere bir buçuk milyonluk bir şehirdi. Sonradan mülteci al daha da artmış olabilir. Böyle bir şehrin kontrolü askeri uzmanlara göre yani 30 binin üzerinde bir güç gerektiriyor ve ev ev yapılacak. Burada da hatırlarsam verdiğim örnek bizim örneğin Nusaybin'de olan harekatı düşünürsek onu 50 ile belki çarpsak işte önümüze Musul'da nasıl bir harekat olacağı beklenebilir. Bu tabii IŞİD e, ortadan kaybolmayı tercih etmediği takdirde. Yani orada or ortadan kaybolmayı Yani şöyle yok. orada kalıp tek tek savaşmak yerine e, işte bu bir tuzaklayıp e, patlayıcı yüklü arabaları bırakıp kendisi yine ortaya çıktığı gibi ben Musul'u çünkü IŞİD'in işgal ettiğini değil devraldığını söylüyorum. Yine perde arkasına çekilerek bir anlamda orada siyasi mücadeleyi şey yapabilir veyahut Saddam'ın özel kuvvetlerinin ve devrim muhafızlarının yaptığı gibi Bağdat'a Amerika girdiğinde ortadan kaybolup cephede savaşmaktansa arkadan çok yoğun bir terör kampanyasıyla direniş ama, gösterebilir. Evet, önemli söylediğinde Hı. şöyle bir husus yok mu? Şimdi IŞİD El-Kaide'den devralınmış evet. bir örgüt ve e, bunun ama en önemli IŞİD'in IŞİD yapan devlet iddiası oldu. İddiası yani. Devlet iddiasında da en önemli nokta Musul'un alınması. Evet. Için. Şimdi IŞİD'i El-Kaide'den ve alıştığımız başka tür terör örgütlerinden vesaireden ayıran en önemli özelliği Hı. kendini bir devlet içerisinde tanımlaması evet. ve hem Suriye'de hem Irak'ta belli bir yeri ciddi bir şekilde kontrol doğru. etmesi, devlet yapılanmasına gitmesi. Doğru. Sen diyorsun ki şimdi tekrardan evet. o zaman IŞİD ya. bütün bu kazanımlarından da doğru yani oradaki cazibesinden deyim yerindeyse karizmasından kaybedecektir IŞİD ama yine burada seninle de konuşmuştuk. IŞİD'i devlet olarak yenmek mümkün veya devletlik iddiasını ortadan kaldırmak mümkün ama bir örgüt olarak veya temsil ettiği tırnak içinde davayı ortadan kaldırmak, buradaki Sünni Arap nüfusunda hoşnutsuzluğu, Suriye'dekilerin işte Beşar Esad yönetiminden, bu taraftakilerin de işte Şii yönetiminden hoşnutsuzluğu göze alındığında, onu o şekilde ortadan kaldırmak daha uzun zaman alacak. Benim görebildiğim zaten koalisyonun, yani AB tabii ki her zaman olduğu, Amerika'nın başını çektiği koalisyonun da önceliği, IŞİD'in devletliğini ortadan kaldırmak bir oradaki Suriye Irak sınırını yeniden tesis etmek çünkü ilk yaptığı sınırı ortadan kaldırmıştı. İşte bu yıl 100. yılı da olduğu için Shakespeare konusunda söylenmedik laf kalmadı. Tekrar onu konuşmayalım ama yine bu sınırı yani bu harekatın bir sonucu da başlıca sonucu da Suriye Irak sınırını kalın bir çizgiyle yeniden yerine çizmek olacak. Yani o Irak, olacak. Şam, İslam devleti yapısının hem evet. Irak'taki hem de Şan. Tabii. Zaten askeri olarak da dikkat edersen Musul'la e, Rakka e, bağlantısını kopartmaya yönelik bir harekat e, aynı Peki, zamanda e, e, yapılıyor. Tekrar harekata gelelim. Şu anda fizik olarak yürütülen, evet. e, Irak'ta yürütülen, evet. Suriye daha evet. önemli konu ama onu sonra Hı -hı. bırakalım. Orada e, neler yaşanıyor? Musul'un yakınında Gayyara üssü var, işte hava üssü. Bu 2003'te de e, o zaman hava indirme. Ee, e, birliğinin başında olan eee da indiği oradan e, yönetmişti Musul e, civarındaki duvarındaki harekatı. Gayyara'yı yeniden geri aldı. Hatta öyle ki ABD Savunma Bakanı bile orayı ziyaret etti. Yani ABD'nin verdiği ve 360 kişilik bir güç e, konuşlandırılacağını açıkladı. Bu önemli bir şey. ABD basınında geniş yer buldu. Sanki yeniden yani önemli miktarda işte bir e, ee, tabii 2000 Irak'ta Amerikan harekatı devam ederken böyle 400-500 kişilik oynamayı kimse fark etmezdi bile. O zaman binlerle. Şimdi o kadar az olduğu için bu önemli bir şey ve ABD'nin de doğrudan Musul'a yönelik harekata katkı sunacağını gösteriyor. Öte yandan Irak hükümeti Bağdat içindeki bu son patlamayla 200 küsur kişinin hayatını kaybettiği önemli bir darbe almıştı. Oraya da giden hatta Şii Başbakan Abadi oradan taşlarla işte ayakkabı fırlatılarak kaçmak zorunda kaldı. Gerçi daha sonra o alışveriş merkezindeki yangından dolayı bu kadar ölümün yüksek olduğu ortaya çıktı ama sonuçta burada Diyala'dan yüklenip getirilen bir aracın Bağdat'ın kalbinde patlatılması nihayet işte Bedir mensubu İçişleri Bakanı'nın istifasına kadar gitti. Bunu ortadan kaldıracak şekilde Irak askeri Irak ordusu da ciddi bir askeri başarı kazandı aslında bu Gayyara'ya yönelik olarak işte benim okuduğum askeri kaynaklarda 91'den bu yana en büyük zırhlı harekatı yapıldı deniyor. Yani tankların ve zırhlı araçların katılımıyla ve oraya bir e, kuzeye doğru bir kuruç harekatıyla adeta e, hızlı bir şekilde gidip bir yıldırım harekatıyla diyelim o üssü aldı. Bu durumda e, hani benim başta sorduğunun cevabı evet e, Musul'a yönelik harekat sanki daha e, e, hızlanabilir, en azından bilet yani çünkü Musul'dan hep bahsediyoruz, Musul vilayetinden bahsediyoruz yani Musul kentine yönelik harekatın başlaması daha erken alınmış olabilir ama sonuçlanması yine de zaman alacaktır, Peki, işin siyasi boyutu e, hariç. Hala e, Musul'un dışında e, IŞİD'in kontrol ettiği bayağı yer tabii, var değil mi? Tabii Sünnilerin artık yaşadığı yerler var. E, <laughs> şunu sormak istiyorum hep dönüp dolaşıp aynı şey evet, geliyor evet. tabi. Ee, IŞİD'i oradan kovalamış olması ya da yok etmesi, şu olması, hani bire kadar kırsa bile bunun siyasi çözümünün Irak'ta yani Sünni Araplara bir gelecek vaat edebilen bir Irak devleti, Irak ülkesi var mı? E Tabii farklı saatler farklı çalışıyor. Bir yandan Mesut Barzani'nin pek çok kez vurguladığı ve Ankara'nın sessiz kaldığı bağımsızlık referandumu konusu var son dönemde hatta istihbaratın başındaki oğlu Mesur Barzani de Irak'ın başarısı bir proje olduğunu, artık hem Bağdat'ın hem Erbil'in hayrına olacağını bir dostane boşanmanın diyelim ileri sürüyor. Kasım'daki ABD başkanlık seçimleri öncesinde bu referandum mutlaka yapılacağını söylüyor. Bu saat ilerlerken bir yandan da Irak, Kürdistan bölgesinin silahlı gücünün, ...Musul'un alınmasına ne şekilde katkı sunacağı da konuşuluyor. İşte senin dediğin gibi Musul'un kuzey-kuzey doğusundaki bazı şebek ve kakayi köylerini aldı e, Peşmerge. Ve orada da bir pazarlığın sürdüğü, Musul vilayetinin yönetiminde yeniden Kürtlere bir e, ciddi rol verildiği takdirde... E, ...o tatlandırıcıyla diyelim e, Kürtlerin de buna katılacağı ama öyle olursa benim öngörüm... E, bu benim kişisel öngörüm. O zaman herhalde bunun karşılığında yani siz de bağımsızlık hevesinizden vazgeçin. Irak'ın yönetimine etkin, işte Musul'un yönetimine de katılın olacaktır. Oradan da bir e, Kürtlerin nasıl şey yapacağı konusu var. Peki ama yani ee, oradaki temel sorun hala Sünni Araplar. Tabii. E, o, yani oradan da kalkınarak söyleyeceğim oydu zaten. E, daha yerelleşmiş bir yönetim tarzına zoraki gidecektir. Çünkü daha ademi merkeziyetçi bir yapılanmaya zaten Irak anayasası buna cevaz veriyor. Tek bölge var Irak Kürdistan bölgesi ama farklı üç vilayetin bir araya gelip bir bölge olmasına da cevaz veriyor anayasa. Herhangi bir vilayetin kendi kendine ben vilayetken bölge olmak istiyorum demesine de cevaz ama veriyor. Oradaki temel sorun şey değil mi? Sen Irak'ta görev yaptın evet. diplomat Tabii. olarak. Kürtistan bölgesinde evet. ama Bağdat'ta, Bağdat'ta da 3 yıl yaptım. Evet. Ee, Anayasa yazılırken oradaydım. Oradaki orada temel sorun mezhep meselesinin e, şu ya da bu şekilde her iki tarafında evet. e, baskılarıyla Tabii, acayip bu, bir noktaya... Yani sen de çok iyi biliyorsun e, şeyin e, hep söylenen işte bu diş macunu bir kere çıktıktan sonra bir daha tüpe geri sokulamaz. Öyle oldu. Yani artık orada Iraklıların e, bu son dönemde de yine Saddam'ın devrilmesinin işte yıl dönümü dolayısıyla e, şeyler konuş. Eskiden bir Saddam vardı. Şimdi binlerce Saddam var. Yani halkın da bir hoşnutsuzluğu var ama e, Saddam'ın da baskıcı yani demir yumrukla idare ettiği bir Irak vardı. Şimdi o dağılınca zaten Suriye'de de Beşar'ın devrilmemesinin nedeni o koalisyon tarafından o tarafa gidilmesi. Çünkü bu tür yönetimde baştakini ortadan kaldırınca devlet çöküyor. Yani devleti çökertmeden rejim değişikliği mümkün değil belki Ankara'nın anlamadığı da baştan buydu. Hani hem sizin önceliğiniz kurumları yerinde tutalım ama baştakini öyle bir şey yok çünkü yapı ona göre inşa edilmemiş. E şimdi Musul'da dediğin gibi Sünniler tamam işitten memnun olmayabilirler. Bu yönde zaten böyle e, kamuoyunu etkileme görüntüler oluyor. İşte Suriye'de bazı köylerde IŞİD'den kovalanınca işte çarşaflarını çıkaran başörtülü e, işte kadınlar mutluluk e, dans edenler falan ama. Irak örneğinde ki IŞİD unutmayalım Irak'ın Irak'tan doğan bir e, nihayet e, bir örgüttür. Suriye değildir yani Iraktır kay, kökü. E, bunların bu insanların Bağdat'a yönelik yani biz bir daha bu Bağdat'ın yani Şii Bağdat olarak gördükleri bu Bağdat'ın idaresine girmeyiz. Hatta onun ötesinde hani Şii Bağdat değil. Biz İran'ın yönetimine girmeyiz. Onlar öyle görüyor çünkü. Dolayısıyla kendi kendilerinin yönetimleri daha güçlü olacaktır ama orada da silahlı kuvvet meselesi var. Çünkü Feluce'yi kurtaran hem Şii milisler hem Irak ordusu oldu hem İran destekli oldu. Yani bütün Tikrit'te, Ramadi'de yani Sünnilerin merkezlerinde bu kurtarma harekatlarını hep e, kurtarma harekatlarına Şii güçler katıldı. Bazı kaynaklarda çeşitli katliamlar, kırımlar olduğu da söylendi. Ayrımcılık yapıldığı, halka kötü davranıldığı da söylendi. Bunları tespit etmek güç e, ama olmayan yani imkan dahilindedir tabii o Olmamıştır ülkede. olmamıştı. Şimdi Musul'un kurtarılışında da işte herhalde o zaten süreyi biraz uzatıyor. Sünni milislerin, Sünni Arapların e, güç kullanması e, belirleyici olacaktır. Peki buradan e, Suriye'ye geçelim. E, evet. Burada Musul'dan daha farklı bir olayla karşı karşıyayız. Evet. Membiç olayında e, bir hani halktan çok büyük bir destek alan bir e, IŞİD yok. Evet. İkincisi zaten Musul kadar büyük bir şehir değil vesaire değil Hı -hı. ama stratejik olarak çok önemli bir yer değil mi? Evet. Şu anda operasyon hangi aşamada? Sanki şöyle bir takılmaklar edildi. Aslında istedikleri zaman alırlar ama zamana yayıyorlar vesaire evet. falan. Bu hakikaten böyle mi yoksa? Bu, burada yani askeri olarak Mumbiç'in geri dönüşü yok. Yani ben bir e, tamam asker değilim ama haritaya bakan hani bir ilkokul çocuğu bile artık Mumbiç'te geri dönüş olmayacağını görür. Zaten dediğim gibi küçük bir yer. Bütün çevresinden daralmış vaziyette. Hani artık düştü düşecek. Mümbi için kent içindeki çatışma görüntülerini görüyoruz. En son YPG'nin keskin nişancı timinin oraya geldiğini, işte belirli yerlere konuşlandığını, şehrin içindeki siloyu koalisyonun havadan bombardıma yıktığını gördük. Burada ilginç olan Tolga Tanış bir Irak'ta bir şey mülakat dizisi yayınladı geçenlerde ve orada e, ABD'li komutanla konuşuyor Bağdat'ta. ABD'li komutan söylerken Sünni Arap Koalisyonu diyor işte e, Minbiç'i alıyor. Sonra yeri gelince Suriye devri, e, Suriye Demokratik. E, Demokratik Güçleri diyor. Yeri geliyor YPG diyor. Tolga da çok güzel bunu yakalamış yani bunları değiştirerek kullanıyorsunuz. Ayrıca biz bu Sünni Arap Koalisyonu dediğinizden de haberdar değiliz bu ne zaman kuruldu diye. O da gayet e, temellendirerek bunu açıklıyor. Burada aslı asıl asli kuvveti Araplar olan işte Mınbiç askeri konseyi var. O, e, burada etkin. YPG de rol oynuyor ama buranın idaresinde daha ziyade Sünni Araplar etkin olacaktır e, daha sonra diye. Fakat bütün bunlar tabii o bölgenin yönetiminde PYD, YPG'nin ağırlığını ortadan kaldırmaz. Askeri gücün büyüklüğü onlar da yani 20'ye 5 gibi bir yani dört, dörde bir gücünde YPG gücüyle sahip güçler ama ilerledikçe demek ki böyle çok. Geldi. Ya yani orada e, intihar saldırısında bir şey gücü yok. E, yani in, a, insan eksikliği yok. E, ne kadar kişi e, ölürse o kadar şey oluyor. Şimdi e, dediğin gibi intihar saldırılarını da hem güdümlü füze gibi kullanıyor, hem e, topçu e, şeysi gibi kullanıyor, hem de e, hava harekatı gibi kullanıyor. E, neticede işit e, ve o etkin bir silah ama son dönemde son dönemde daha da havadan hem insansız hava araçları aracılığıyla hem hava kuvvetleri doğrudan bu şeyleri hedeflerine varmadan yakalayıp patlattıklarına yönelik de görüntüler daha sıklıkla işte bunları paylaşan sitelerde görülmeye başlandı. Demek daha etkin bir mücadele de var ama bunun ee, sürekli başarı kesin başarı getirmesine olanak yok. Yani bu intihar saldırısı neticede durdurulması çok güç hatta imkansız bir şey ama sert hedeflere yönelik olarak daha az zarar verir. Yumuşak hedeflere yönelik olarak daha çok zarar verir. Ee, Peki e, Membiç bittikten sonra düştükten sonra ne olacak? Ne bekleniyor? Membiç'le beraber eş zamanlı olarak şimdi asıl e, Halep hani Turkun büyüğü heybede derler. E, Halep'te de bu da YPG'nin aslında gerçekten doğuda ve batıda farklı, hatta aynı bölgenin yakın alanlarında farklı işbirlikleri yapabildiğini gösteriyor. Çünkü Halep'in kuzeyinde Şeyh Mahsud Kürt Mahallesi. Orada tabii YPG öz savunma gücü olarak örgütlenmişti ve yoğun bir biçimde şeye direnişçilerin de saldırısı altındaydı. Şimdi rejimle işbirliği yaparak güneyden, kuzeyden rejim e, şeyi Halep'i tam muhasara altına aldılar. Yani sürekli el değiştiriyor ama bu Kastilyo yolu denilen Halep'in Türkiye ile Hatay tarafıyla bağlantısını kuran yolu da kesiyorlar, kestiler, kesecekler. Şehir içinde de artık o içi, Sitadel bölgesine kadar ulaşan çatışmalar yaşanıyor. Yani Suriye'de sonuca yaklaşıyoruz. Giderek hızlanıyor bu hamleler. Benim için bir başka sonucu da bir yan ürünü gibi tabii kantonların birleşmesi olacaktır. Ee, orada Elbap üzerinden e, beklenen o. E, Elbap yani küçük bir yer. Yine Münbiç'in daha batısında işte Afrin tarafından aşağıdan bir koridorla e, kantonlar birleşecektir diye bekleniyor. Geriye bir küçük cep kalacak. Türkiye razı olacak mı? E, Türkiye'nin işte razı olması o da e, konuşuldu. Yani ABD'nin bu e, CENTCOM General Votel'in Ankara önce Kobani'ye ve Cezire'ye gidip oradan Ankara'ya geçmişti. O ziyaretinden sonra belirli bir zeminde anlaşıldığı ortaya çıkıyor ki bence onu teyit eden bilgi de zaten bu Bağdat'taki ABD'li komutanın bu harekatı yerinde komuta eden en üst düzeyli askeri yetkilinin de Tolga'ya söyledikleri işte Araplar burada yani YPG bir rol oynuyor Mimbiç'in alınmasında ama bu alındıktan sonra işte Mımbiç askeri konseyi adı altında bu işte orada da Araplar baskın diye bu en azından şekli kurtaracak bir çözüm de olsa yani Ankara'ya bir şey fırsatı verir. Peki şey sormak istiyorum bu aslında Çıkış en fırsat. önemli konulardan birisi belki bununla ilgili başlı başına ayrı bir yayın yaparız da. Türkiye'nin politika değişiklikleri meselesi, evet. dış politika değişiklikleri meselesi daha önce konuştuk, daha çok evet. konuşacağız. Özellikle Başbakan'ın söylediği evet. Suriye ile aramızda aslında çok da fazla Bırakla bir şey yok, yok dedi, Bırak, Mısır'la yok dedi. Evet. Mısır'la yok. dedi. Yani e, bu böyle nereye kadar gidebilir? Yani Esad'ı Esad, Esed'in tekrar Esad olması ne kadar varabilecek bir şey bekliyor musun? Ben buna yönelik bir açıklama gördüm sonra bulamadım. Yani Sayın Cumhurbaşkanı da Esetli olabilir geçiş dönemi diye. Onu teyit edemedim ama dün işte baş, Sayın Başbakan'ın açıklamaları var. Bir bu Cezayir'de İran'ın aracılık ettiği Türkiye-Suriye görüşmelerinin sürdüğü, e, gizli görüşmelerin sürdüğü haberi var. Bu da yalanlanmadı. E, öte yandan işte Batı'dan benim son gördüğüm İtalya istihbarat başkanının gidip Esat'la görüştüğü, teröre karşı işbirliği yaptığı şey var. Cenevre süreci konusu var. Benim görebildiğim yani Esad, Esed yeniden Esat olur mu? Orası güç ama hani dönüp dolaşıp hep söylediğim bu bana her şey seni hatırlatıyor meselesi de oldu. Kürt konusu, Kürt siyasi hareketi konusu olduğu için Ankara gözlüğüyle ve şimdiki bu güvenlikçi yaklaşımda birinci öncelik buna karşı Bağdat'la da, Şamla da eskiden yine TSK'nın dış politika hakim olduğu dönemdeki gibi 90'lardaki gibi öncelik Şam'la Bağdat'la sanki işbirliğine doğru evriliyor gibi görülüyor. Burada önceliği tahmin ederim Şam'da. Şu anda da devam ediyor olabilirse i̇şte Cezayir'de doğruysa onu biz bilemeyiz. İstihbarat, terörle mücadele askeri harekatlar bağlamında Şam'la belirli bir işbirliği kurulabilir ama Şam artık ne ben kadar ha işte yani orada Tabi yani Şam'ın, e, e, Suriye'nin ülke bütünlüğünün korunması e, kaydıyla bulunacak bir çözüm. Ve aradaki e, özerkleşen Kürt bölgesinin işte e, özerkleşmemesi, e, eskiye döndürülmesi gibi. Orada YPG'nin baskın güç olmaması için ama bu gerçekçi midir? Çünkü burada... Esad'ın da düşüneceği doğal olarak aradan bu kadar olay geçtikten sonra, yani benim tam kuzeyimde öteden beri yani babasından tevarüs ettiği gibi düşman olarak gördüğüm e, bir güç var. İşte bu eskiden farklı nedenlerden ötürü düşman olarak görürdük. Şimdi bu bir e, sünni, Arapçı, mezhepçi bir baskın güce dönüştü. E, buna karşı ben araya bir tampon koyarak kendimi sağlama almaya çalışayım diyebilir, o şekilde kullanmak isteyebilir o da yani bir gri bu, bölge olarak tutmak isteyebilir. Yani Türkiye'nin Ankara'nın daha doğrusu Türkiye demeyelim, Ankara'nın temel kaybısı orada e, özel ya da PKK. bağımsız ya da federal bir Kürt yapılanmasını engellemek ve gerekirse burada e, Şam esat Şam rejimiyle de işbirliği yapabilir. Ama diyorsun ki Esad rejimi de e, Türkiye ile olan deneyimden. Bu son hareketli. yıllardaki deneyimde hareketli. Ee, evet. Buna çok fazla yanaşmıyor. Yanaşmaz. Ee, peki bu arada ama iki taraf da tıkanmış durumda. Evet. Ee, yani bu tıkanmışlık, Türkiye'nin tıkanmışlığı çok daha net gözüküyor ama Suriye'nin de yani, işte yani rejimin siz, de öyle çok... Tabii Suriye'nin yani bu bugün bitse bu konu yeniden yapılanması e, ne kadar mal olacak? Bunun üzerine de hesaplar yapılıyor. Mümkün olabilecek mi bu ülkeyi bir araya getirmek? Fakat şöyle bir gerçek de var. Bugün Suriye nüfusunun hani haritaya bakıp kontrol eden alanlara bakılıyor ama Suriye'nin malum batısı yani Halep, Hama, Humus, Şam. Bu dört şehir zaten ekonomik ve kültürel e, merkezler, e, medeniyet merkezleri. İşte deniz kıyısı var, Laskiye var, orada Alevi Dağı var, o da başka yönlerde önemli. E, bunları kontrol ettikten sonra bugün itibariyle bile e, Esad... Suriye nüfusunun yüzde seksenini kontrol ediyor. Yüzde seksen. E zaten kalanın da herhalde tamamına yakını e, Kuzey Suriye Federasyonu'nda yani PKG iltisaklı, YPG, PYD denetiminde geriye kalan pek bir şey kalmıyor. Kala kala işte Rakka konusu kalıyor. E, o açıdan sona yaklaşılıyor derken bunu kastediyorum. E, bir de hani e, şeyler... işbirliğine başlayınca başkentler hep e, ...özel bölgeler, örgütler kaybeder. Yani burada Irak, Kürdistan bölgesinde bir kaybeden olabilir. Ee, i̇şte PKK, YPGP bunlar kaybeder ama şöyle de düşünmek gerekir. Demin söylediğime ilave eden hem Şam orayı bir gri bölge olarak Türkiye'ye karşı tutmak isteyecektir... ...hem de Amerika Birleşik Devletleri burayı Şam'dan koparılmış... yani en azından burayı kazandık, bir şey yapabildik Suriye'de diyebileceği bir gri bölge olarak tutabilir. Burada herkes şöyle düşünüyor. Hani ABD bunu bugün yapar işte 10 senesini planlar. Öyle değil. Yani bugün bunu yapabilir. Bu kadar yapalım da dursun der. 90'larda Irak'ta yaptığı gibi. Burası da 10 sene 15 sonra ne tarafa doğru evriliyorsa onu zaman gösterir. Burada tabii şöyle bir husus oluyor. Ne zaman e, Irak'ta şimdi demin evet. olduğu gibi Irak, Suriye, kürtler belki evet. yarın öbür gün İran'da da olacak. Hep Kürtlere bir e, nesne... Kabaca oldu ama evet. Özne değil de nesne. Evet. Hani başkaları Kürtlerin kaderine Doğru. karar veriyormuş gibi. Hani evet. Şam şunu istiyor, Ankara bunu istiyor ama Kürtler gördük ki Suriye'de özellikle Kürtler Özne oldukları için evet. orayı kazandılar. Kimse Kürtlere orayı vermedi. Evet. Değil mi yani? Doğru. Rojava denen bölgede onlar bir şeylere kalkışmasaydı, Doğru. silahlanmasaydı, Tabii. kaderlerine razı evet. olsaydı, Kobanide direnmeseydi. Öyle bir şey yok Yani bu kadar yardım yapılan işte bu çeşitli irili ufaklı direniş örgütleri Arap ağırlıklı Türkmenlerin de içinde bulduğu hiçbir başarı kazanamadı. Ama dediğin gibi Kürtler başarı kazandı. Bu onların hem örgütlülüğünü gösteriyor hem de daha iyi savaşçı olduklarını demek ki gösteriyor. Daha iyi diplomat olduklarını da gösteriyor herhalde. Irak Kürdistan'ında da bence dediğin doğru yani çok mantıksal olarak alt alta yazılsa, bakın sizin Irak'tan ayrılmanız çok da size bir faydası yok. Uluslararası olarak da zor ama artık o mantık eşiği geçilmiş durumda. Kürtler IŞİD'e karşı savaştılar. Öldüler. O bir türlü kesinleştirilemeyen idari hudutlarını kanla bir nevi kesinleştirdiler. Bundan sonra da bağımsız olmak istiyorlar. Bunun da geri döndürülmesi bence zor bu gidişin. Bu konuda fazla hani rasyonel analiz yapmakta mümkün değil diye düşünüyorum. Daha bu başka daha güçlü e, toplumsal e, kuvvetler devreye girmiş halde. Ama şeyin e, tabii Kuzey Suriye Federasyonu işte Rojava'nın hayatta kalması Irak Kürdistan'a göre zor topografik olarak bir ayıran bir şey olmadığı için ve kendi kaynakları olmadığı için onların gücü biraz diplomaside. İşte Şam'a karşı Ankara, Ankara'ya karşı Şam, ABD desteği, ABD ile Rusya arasında e, kurulacak denge ama görünen o ki ABD ile ilişkileri iyi. ABD'nin de özellikle Pentagon tarafı, CIA'den ziyade orayı destekliyor ve YPG ile işbirliğinden memnun. Evet, burada noktayı koyalım. Aydın Sercan ile Irak ve Suriye'de yaşananları konuştuk. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de bizi izlediğiniz için teşekkürler, iyi günler.